Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir simli ipim var arkadaşlar. Bakın içerisinde böyle küçük pullar da var. Şal için kullanılıyor bu ip arkadaşlar. Şöyle bu ipimi örmek için de 2.20 milim kalınlığında tığ kullanacağım. Biraz kalın bir ip, fakat kalın tığlarla örerseniz çok güzel yumuşaklıkta şallar elde edersiniz. Şimdi hemen güzel bir örnek göstermeye çalışacağım sizlere. Etol şal yapacağız ya da bu yapmış olduğum örnekten yelek de yapabilirsiniz. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Zincirlerimizi çok sık çekmeyelim. Daha böyle gevşek zincirler çekersek modelimiz daha düzgün duracaktır. Zincir sayımızda sayı olarak değil de arkadaşlar, mesela etol şallar için konuşayım. 80 santim genelde bu şekilde yapılıyor. Zincirinizi 80 santim çektikten sonra üzerine modelinizi kurabilirsiniz. Bu şekilde ölçü alabilirsiniz. Şimdi ben küçük bir parçada sizlere bunu anlatacağım için şöyle zinciriniz çok olsun arkadaşlar, az olmasın. Geride kalan zinciri kesebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, şimdi bu kadar zincir model anlatımı için yeterli. Şimdi hemen ben size 3 model üstünden modeli göstermeye çalışacağım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Bakın tuttuğum zincirime şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincir çektim. Üzerine aldım. Alttan sayıyorum. 1, 2. 3. zincirin içerisine şöyle bir tane trabzan yaptım. Arada 3 zincir çektim. 2, 3 zincir çektim. Ve yine aynı yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3. zincirin içerisine önce 1. Daha sonra hemen yanındaki zincirin içerisine 2 ve yanındaki zincirin içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. Yine 2 tane zincir çektim. Üzerine aldım. 1, 2, 3 zincir atladım.
Önce bir trabzan, daha sonra arada 3 zincir, aynı noktaya ikinci trabzanı da yapıyorum. Tekrar 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zincirin içerisine 1, daha sonra bir sonraki zincirin içerisine 2 ve bir sonraki zincirin içerisine olmak şartıyla 3 tane trabzan yaptım. Yine 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3 zincir. Önce bir trabzan, arada 3 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya bir trabzan daha yaparak 3. modelimin yuvasını oluşturdum. Bakın 1, 2, 3. Bu şekilde devam edecek. Daha sonra en sona geldiğinizde sıranın sonunda başta 2 tane trabzanla başlamıştım. Sonda da yine 2 tane trabzanla bitireceğim. 1, 2, 3. trabzanın içerisine şöyle 1, daha sonra hemen yanındakine 2. 2 tane trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, döndüm. Zincirimi çekip döndükten sonra hemen ilk yuvanın içerisine trabzan yapmaya başlıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane trabzanımı yaptım. Şöyle 7 trabzan buraya oluşturdum arkadaşlar. Daha sonra aralarda yine 2 tane zincirimi çekiyorum. Üzerine aldım. Buradaki 3 tane trabzanın orta trabzanın tepesine battım. Buraya bir tane trabzan yaptım. Yine 2 zincir üzerine alıp bir sonraki yuvanın içerisine yine 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 trabzanımı yine yaptım. 2 zincirimi çektim. Bir sonraki trabzanların orta trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Ve yine 2 zincir çekerek en sondaki yuvaya geliyorum arkadaşlar. Hemen buranın da 7 tane trabzanını yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde. En sonda da 2 tane zincirimi çektim ve şuradaki en sondaki trabzanın tepesine batıyorum ve buraya da bir trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde olacak. Ve burada şöyle devam edeceğiz. Hemen yine 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim, döndüm. Üzerine alıyorum. Bakın bir alttaki trabzanın tepesine şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum. Çünkü yarım modelle buradan devam edeceğim. Kenarım düzgün olsun diye. Arada şöyle iki tane zincirimi çektim. Üzerine aldım ve buradaki 7 trabzanım vardı ya. Buradan sayıyorum. 1, 2, şöyle bir tanesi buraya 6 mı yapmışız arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapmışım burada. Şöyle bakalım. 3, 7 tane, tamam, hayır doğru. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3. trabzanın tepesinden şöyle battım ve 1. Daha sonra yanındaki trabzana 2, daha sonra yanındaki trabzana olacak şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Şöyle. Yine 2 zincir çektim, üzerine aldım. Bakın buradaki tek trabzanlarımıza şimdi yuvalar oluşturuyoruz. Önce bir trabzan, arada 3 zincir ve aynı noktaya bir trabzan daha. Bu şekilde arkadaşlar. Yuvayla başladım. 3 trabzanımı yaptım. Tekrar yuvayla devam ediyorum. Arada 2 zincir, 1, 2, 3. trabzanın tepesine 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim ve bir sonraki yine tek trabzanın tepesine yuva. Önce bir trabzan, arada 3 tane zincirimi çekip aynı noktaya yine bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir. Geldim şimdi en sondaki modelimin tepesine, yine 2 saydım. 3. trabzanın tepesinden 1, 2 ve 3 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Buradaki ortadaki zincirden geçtim ve yine buraya da bir yuva oluşturacağım. 3 zincirimi çekip aynı noktaya bir tane daha trabzan yaparak bakın yuvayla başlamıştım, yuvayla bitirdim. Şöyle. Şimdi bu kısımda arkadaşlar yarım modelle başlayacağız sıramıza. O yüzden 1, 2, 3 tane zincirimi çekip dönüyorum. Üzerine aldım. Burada yapmış olduğum yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Zincirle birlikte 4 tane trabzan yapmış olduk. Yine 2 tane zincirimi çektim. Buradaki üçlünün hemen ortasına bakın. Tek trabzan yaparak sırama devam ediyorum. Yine 2 zincir çektim ve bir sonraki bakın yuvalar oluşturmuştuk. Buralara yine 7'şer tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın bu şekilde yarım modelimi yaptım ve şöyle tek trabzanımı yaptım ve yuvalara şimdi 7'şer tane yapacağız. Hemen yine tek ve 7, tek ve 4 tane olacak şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı bitirdim. Bakın şöyle 4 tane trabzanla başladım. 4 trabzanla bitirdim. Arkadaşlar bakın bundan sonra artık modelim tekrara girecek. Çünkü şimdi şu en başta yapmış olduğum 2 trabzanla bitirdiğim ve 2 trabzanla başladığım noktanın aynısını burada yapacağız. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim, döndüm. Üzerine alıyorum ve bir sonraki zincire bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle. Daha sonra yine 2 zincir ve yuva olacak şekilde devam edeceğiz. 1, 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya yine bir tane trabzan arkadaşlar. Bakın böyle. Ve sonrası da yine buradan 2 tane sayıp üçüncüden devam ediyorum trabzan yapmaya. Şöyle 1, hemen yanındaki trabzana 2 ve yanındakine 3. Bu şekilde bakın şöyle devam edecek. 1, 2 zincir ve daha sonra yine yuva olarak devam edeceğim. 1, 2, 3 zincir.
Kapattım. 2 zincir çektim. Hemen buradakinden yine devam edelim. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çekip yine bir yuva yapacağım buraya. 1, 2, 3 zincir. Ve bakın sıranın sonuna da geldim. Yine burada da 2 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2 tane atlayıp hemen en sona 2 tane trabzan yapacağım. Şöyle bir tane de en sondaki zincirin tepesine. 2. Evet, şimdi burada artık modelimiz tekrara giriyor. Bakın şuradan en baştaki sırayı yapmış olduk buraya. Bundan sonraki sıralarımız aynı şekilde devam edecek. Ve tabii ki büyük bir parçada da ördüm. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde modelimiz şöyle. Eğer böyle pırıl pırıl bir ip istiyorsanız gerçekten güzel bir ip arkadaşlar. Şöyle ben hemen ipin sizlere kağıdını da göstermek istiyorum. Evet, Alize şal abiye ipi arkadaşlar bu. Numarası da şöyle, renk ve numarası, özellikleri de bu şekilde. Güzel bir ip. Üstelik metresi çok fazla. Yani 2-2,5 ipten rahatlıkla bence çıkarabilirsiniz. Hem yeleğinizi hem de şal yapacaksınız şalınızı arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğenin butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abonelikleri ücretsiz. Destek amaçlı abone olacaksınız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.